<laughs> New game diyelim. Bakalım nasıl bir şeymiş, donumuza sıçacağız şimdi galiba. <laughs> Bir ev var yine. Bir evdeyiz. Bizim evimiz galiba lan. Ama pislik bok götürüyor. Dostum veya burada uyandık biz. Nasıl bir şey ya? Hiç konu, video, hiçbir şey yok ya. Böyle başladık oyuna adam bana koyayım. <laughs> Bu ne lan? Bu ne? Çakmak. Ey, ey, ey. Dostum. Çakmağımız var. Nasıl kapatıyoruz? Kapatamıyoruz. bir, iki, üç, dört başka hiçbir şey yok. Sadece elimizde çakmak var. Oyunu oynamayı bile öğretmedi bize, biliyor musun? Oyunu bu ne? Q ile incele. E ile aç. Ana maymuncuk aldım bir tane. E ile kapat. Döndür çevir. Götüne bak, bir şeye bak. Yok. Yok bir dalga motor üstünde. Tamam dıy. Tamam dıy. Şimdi gidiyoruz buradan. Bunları oku. Ananı sikeyim, gazete okuyacağım. Q incele. Aa, siktir be. Ne yapayım? Aa, okunuyormuş lan harbiden. Vallahi okunuyor lan, bir saniye ona bakayım. Nasıl yaptım? E ile. Nadiren manşet olan sessiz bir kapıda gizemli genç bir ailenin kısa sonra malikanenin yakınlarından gelen sesler duyulmaya başladı. Pencereden parıldayan ışıklar görülmeye başladı. Anam amına kodum, benim evden bahsediyor lan. Gazete bile benden bahsediyor amına koyayım. Bekle şimdi. Aç bakalım kapıyı. Açıl amına kodum kapısı. Ana ışıkları bile yakıp söndürebiliyorum vallahi. Ana örümcek ağı mı lan? Bakın bakın, görüyorsunuz mu örümcek ağı? Ana bunlar ne yapmışım lan, suratlarını şey olmuş, bozulmuş. Neyse dostum, bakalım bakalım donumuza sıçacağız mı? <laughs> Bakalım donumuza sıçacağız mı? İncele. Günlük. Anam Lili. Q ile okuyor ya. Oku. Ya ben bunları okursam yarım saat. Abi ben zaten bir video çekiyorum bir saat ya. Abi millet on dakikalık atıyor amına koyayım. Bunları nasıl okuyalım biz ya? Ya burada ipucu falan vermiyordu. Salak salak hikayeler işte. Bu ne? Anam amına koyayım. Saati ayarlayabiliyorum. Bir yerde saat yazılı o zaman. O zaman notlara iyi dikkat edeceğiz. Bir yerde saat yazılı. Ben buradan geldim. Ben buradan geldim. Bir sürü kapı var dostum. Bir sürü kapı. Aç bakalım. Kilitli amına koyayım. Buna bak. Bu da kilitli. Ulan hepsi mi kilitli lan? Aç lan lavuk kapıyı. Ey ruh. Kapıyı aç. Amına koyayım, bir tane açık vardı, bir saniye. Anam tabut. Anam vallahi tabut koymuşlar abi içeri. Hayalet sesleri amına koyayım. İçeride çığır çığır bağırıyorlar hayaletler amına. Anahtara bak amına koyayım. Wow. Oy. Anahtarı gördünüz mü amına sokayım.